Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane gurme miniş açıyoruz. Ben bunları internetten sipariş verdim ve sizinle beraber açmak istedim. Bugün kargo geldi. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım açıkçası. Birazcık böyle içinden çıkabilecek minişlere baktım ve gerçekten çok güzel şeyler var. Hadi bakalım açmaya başlayalım. Burada çıkabilecek bazı gurme minişlerin şekilleri var ve ben açıkçası şuradaki kedi minişi çok istiyorum. Şöyle de gösterebilirim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen açmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi açtım ve burada bize çıkabilecek minişler gösteriyor. Şurada gördüğünüz maymun miniş ve flamingo miniş bana çıkmıştı. Arkasında da bana hangi minişin çıktığı gösteriyor ama ben size göstermeyeceğim. Ve arkadaşlar elime krem sürmüştüm, açamıyorum. Elimi silsem şöyle olur olur. Evet arkadaşlar, açtım ve şimdi içindekini göstereceğim. Burada bir tane çilek ve bir tane de böyle bir şapkamız, tacımız var. Şimdi karaktere bakalım. Evet arkadaşlar, bundan güzel güzel bir kaplumbağa miniş çıktı. Ve ben gerçekten kaplumbağa minişlere bayılıyorum. Buna rağmen galiba hiç kaplumbağa minişim yok. Bu şekilde gerçekten çok güzel bir miniş arkadaşlar. Ve şimdi giydirelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar gerçekten çok şirin oldu. Buraya minik çileğini koydum. Burada da kendisine giydirdim, yani tacını taktım daha doğrusu. Ve gerçekten de çok güzel oldu arkadaşlar. Yani çıkmasını istediğim minişlerden biri de buydu arkadaşlar ve çıktı. Gerçekten ama gerçekten çok güzel. Ay aman Allah'ım, o kadar tatlıyım ki kendimi bile yiyebilirim. Arkadaşlar ben bunu gerçekten ama gerçekten çok istiyordum ve çok sevdim. Şimdi bir de kıyafetleri olmadan görmek istiyorum. Çünkü kaplumbağa minişlerin sade halini birazcık merak ediyorum. Ve arkadaşlar bunun çıplak hali de bu şekildeymiş. Ama bence bu haliyle de çok şirin. Ayrıca mavi bir kabuğu da varmış. Her haline bayıldım yani. Şimdi onu tekrardan giydirmek istiyorum. Ve şu arkaya koyacağım. En yakın zamanda bununla video çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar bu arada... Ufak bir aksaklık. Belki biraz daha bant kullanmalıyım. Çilek konseptiyle mavi gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet, beni yeterince övdüysen şimdi gidebilirim. Çünkü yemem gereken bir dizi çilek var. Evet arkadaşlar, kaplumbağa minişimi de diğer korsan gemisinde oynattığım minişlerin yanına koydum. İsterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz ama ben yeterince gösterdiğimi düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi öbür konserveni açıyorum ve acaba bundan ne çıkacak? Video öncesinde içlerini açıp bakmayı çok istedim ama bakmadım. Bu yüzden arkadaşlar bana da sürpriz oldu. Umarım aynısı çıkmaz veya önceden çıkanlar çıkmaz. Çıksa da bir şey olmaz. Sonuçta hepsi güzel bu gurme serisinin. İlk önce arkasında hangi minişin çıktığını gösteren bir tablomuz var. Ayrıca burada da az önceki gibi hangi minişlerin çıkabileceğini gösteriyor. Bir de ben bir öncekindekinin kartçığını göstermeyi unuttum. Arkadaşlar öbürünün kartçığı bu şekildeydi. Bunu da göstermiş oldum. Şimdi devam edelim. Tabii ki az önceki gibi bunu da arkasını göstermeyeceğim. Arkadaşlar bunu anlamamış olabilirsiniz. Tabii ki minişi gösterince anlarsınız. Zaten ben sonradan söyleyeceğim. Bunları da buraya koydum ve şimdi minişi açıyorum. Arkadaşlar şimdi minişi çıkarıyorum. Ve işte gerçekten çok canlı renkli bir miniş. Aynı Şanslı Minişler serisindeki gibi çok renkliydi o seridekilerde ve bu serideki minişler de gerçekten çok renkli. Bir de arkadaşlar ben kedi minişleri de çok seviyorum ve sanırım az sayıda kedi minişim var. Çok fazla tatlı oluyorlar. Böyle renk geçişleri oluyor. Sanırım benim bir kedi minişimde daha böyle renk geçişi vardı. Yani kedi minişlerin çoğunda ya sim oluyor ya da renk geçişi oluyor. Bu yönden de çok detaylı minişler ve ben kedi miniş derken bunun bir sushi miniş olduğunu söylemeyi unuttum. Sushi'yi tam olarak bilmesem de Çin yemeği olduğunu biliyorum veya Japon. Bu şekilde şapkasını da taktım ve çok fazla güzel oldu yani. Ben bayıldım. Umarım ters takmamışımdır diyorum ama bence düz. Aslında şöyle bakınca birazcık üstündekiler çiçeğe benziyor. Buradaki ise evet sanki bir balığa benziyor. Ay ne kadar da şık gözüküyorum. Ne kadar da güzelim. Enfes enfes. Ben yemeğe doyamıyorum. Çiğ balık, yosun ve pilav. En sevdiğimden. Açıkçası ben bunu da çok fazla sevdim. Yine dediğim gibi bununla da en yakın zamanda video çekmeyi düşünüyorum. Minişler kostüm partisi çekebilirim ama tabii ki çok emin değilim. Ve emin olun ki miniş videolarında yemekler çok fazla işe yarıyor. Ben bu minişi oynatan çok fazla miniş kanalı görmedim. Yani en azından izlediklerimde. Bu yüzden buna çektiğim videonun daha farklı ve daha güzel olacağını umuyorum. Diğer arkadaşımızı bir videoda görmüştüm. Çünkü kaplumbağa minişleri çok fazla seviyorlar ve çok fazla oynatıyorlar arkadaşlar. Ama bence kedi miniş de bir o kadar güzel.
Ay bayılıyorum ben bunun tadına. Evet arkadaşlar, yorumlar kapalı olduğu için yorumlarınızı topluluktan alacağım. Çünkü topluluktan bana istediğiniz gibi şeyleri yazabiliyorsunuz. Oradan da bana en çok hangi minişi sevdiğinizi yazmanız çok güzel olur arkadaşlar. Eğer ben hangi minişi daha çok sevdiğim diye bir durum olursa, ben bu minişi ilk kaplumbağa minişim olması açısından çok sevdim. Bunu da fırfırlı ve uyumlu olması açısından sevdim. Yani ikisinin de kendisine özgü bence güzellikleri var. Hangisini neden sevdiğinizi yazarsanız çok hoş olur. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ikisi de birbirinden şirin iki tane gurme miniş açtık. Ve ben gurme minişleri gerçekten çok seviyorum. Hatta başka miniş alabilirdim ama bilerek bunlardan aldım. Aynıları çıkacak, aynıları çıkacak, evdekilerin aynıları çıkacak diye çok üzülmüştüm. Ama neyse ki hiçbiri aynı çıkmadı ve bu da çok güzel oldu. Ve arkadaşlar son olarak göstermek istediğim bir şey daha var. Şöyle bir şey. Bunun içinden sürpriz toplar falan çıkıyor ve tam da minişlerin boyutunda. Ben bununla da bir şey çekmeyi istiyorum. Gerçekten çok güzel bir şey. Bir de son olarak bu kedi minişi çıplak görmedik. Sonuçta minişler genelde çıplak oluyor ve orijinal hallerini merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu minişin de üstünü çıkardım ve sanki birazcık köpek minişe benzedi. Ama bence bu halde gayet tatlı. Yine de sanırım ben kostümlü halini tercih ederim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu sevdiyseniz alttaki like butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Ayrıca topluluktan bana yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.